E Y T'de A K P'li isim bu taslak çalışma bittikten sonra dedi ve açıkladı. AK Parti Grup Başkan Vekili Yılmaz Tunç, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın E Y T konusundaki iradesinden sonra çalışma başladığını söyledi. T G R T Haber'de E Y T'liler yeni mağduriyetler yaşamak istemiyor, nasıl bir düzenleme olacak sorusuna Yılmaz şöyle cevap verdi. E Y T mağduriyetini biz getirmedik. AK Parti iktidarından önce E Y T yasalaştı. Sayın Kılıçdaroğlu'nun genel müdürlüğü döneminde hazırlanan bir tasarı, Sayın Yaşar Okuyan'ın bakanlığı döneminde yasalaşan E Y T problemi oradan bu yana birikti. Şu anda çözülmesi gereken bir problem olarak ortaya çıktı. Sayın Cumhurbaşkanımız da E Y T konusunun çözülmesi noktasındaki iradesinden sonra Sayın Çalışma Bakanımız bir çalışma başlattı. Bu çalışmanın sene sonuna doğru biteceğini ifade ediyor. Bu taslak çalışma bittikten sonra kanun teklifine dönüşecek. Yeni yılın ilk günlerinde milyonlarca kişinin beklediği müjdeyi vereceğiz ifadelerini kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.